P K X D başlıyor. Bugün P K X D'de bütün petlerimi teker teker kurtaracağım. Evet arkadaşlar, yanlış duymadınız. Bugün her şeyi bir çözüme kavuşturacağım. Bazı petlerim satıldı, bazısı kötü oldu, bazısı hapisten kaçtı, bazıları da bize yalanlar söyleyerek hepimizi kandırdı. Ama bugün bu olaya artık dur diyeceğim. Bu dediğim şeyleri beraber ben, siz beraber çözeceğiz. Maya olmayacak. Maya beni dün mal gibi bıraktığı için bugün Maya ile beraber çekmiyorum videomu. Abone olduysa, like atılıysa hemen başlıyorum. Maya'nın Allah belasını versin. Evet arkadaşlar, şimdi her şeyi çözümleme zamanı geldi ve yorumlara yazanlara söylüyorum. Buradan onlara sesleniyorum. Mayasız hiçbir şey yapamazsın diyenlere. Şu anda Maya yok ve ben bütün petlerimi teker teker kurtarıp günün kahramanı olacağım.
Ay Özgü.
Ne işin var lan senin burada? Allah senin belanı versin.
Ay dur. Özgü.
Tamam mı?
Özgü.
Allah seni bildiği gibi yapsın.
Özgü.
Seni bana pedi diye tanıttıkları günden Allah belasını versin.
Dur dur. Özgü. Özgü.
Defol buradan. De satacağım lan seni.
Ay dur. Dur dur.
Satacağım.
Bak Özgü. Dur bir. Bir geri git. Her şeyi açıklayacağım Özgü.
Burada açıkla.
Ay dur dur. Dur.
Burada açıkla.
Vallahi açıklayacağım.
Burada açıkla.
Açıklayacağım Özgü.
Açıkla, burada açıkla.
Özgü. Öz.
Beni popom gibi orada yalnız bıraktın tek başıma. Tutuklandım lan ben. Kaçtım, hapisten kaçtım, hapisten.
Biliyorum Özgü. Ama neden? Neden diye bir sor. Neden?
Neden?
Bana orada Flicker çok pis ışınladı be Özgü. Ya.
Flicker.
Evet.
Sen aşınladın.
Evet.
Tamam.
Hapishane gibi. Ay, ay Özgü hiç dinlemiyorsun ama. Ben var ya Özgü.
Hı.
Hapishane gibi bir yere gittim.
Tamam.
Ya dur. Flicker'ın hapishanesi hem de. Normal hapishane olsa çekerdim Özgü. Beni ışınladılar.
Sen bir dakika bekle bir saniye.
Beynimi ele geçirmeye çalıştılar. Özgü ben çok zekiymişim.
Şşş.
Ne oldu?
Bir, sen zeki değilsin. Sen gerizekalısın.
Aa, hayır.
İkincisi, Flicker seni kaçırdıysa onun onca güvenliğinin ve glitch'in ve Flicker'ın arasından ve onca kameranın arasından nasıl bu gerizekalı haline kaçabilirsin bilmiyorum.
E? Bak onda.
Üçüncüsü, beni mal gibi yalnız bıraktın.
Bak.
O yüzden medeni insanlar gibi seninle konuşmaya çalışıyorum ama olmuyor.
Dur dur. Yok yok bak ben onu da açıkladım. Nasıl kaçtım biliyor musun? Ben ne düşündüm biliyor musun? Ben oradan nasıl kaçtım Özgü? Hiç haberin yok. Ha, uçtum. Uçtum. Özgü. Uçtum. Kendime kanatlar taktım Özgü. Bir tane kuş buldum. Onun tüylerini yoldum.
Popondan
Kendime yapıştırdım. Özgü. Farklı bir Etmiş gibi kendimi kamufle ettim.
Hadi oradan senin o kadar.
Hay vallahi öyle yaptım.
Beynin çalışmaz lan o kadar.
Vallahi öyle yaptım Özgü. Önüme kuş düştü. Ben de onu aldım. Tüylerini yoldum.
Bir daha elmas alamayayım yemin ederim de.
Ederim ki. Ha, doğru.
Evet. Bir daha elmas alamayayım ki böyle oldu de. Yemin ederim de.
Tamam. Bir daha eğer yemin edersen beni satmayacaksın değil mi?
Evet ama doğrusu.
Doğru tabii Özgü.
Eğer söylediklerim doğru değilse bir elmas bile alamayayım bugünden sonra.
Hı.
Başıma bela olsun.
Hayır.
Aldığım her elmas başımdan burnumdan fitil fitil gelsin de. De.
Ama demezsem ne satacaksın?
De.
Tamam anladım. Eğer söylediklerim doğru değilse bugünden sonra bir elmas bile alamayayım.
Net.
Eğer alırsam, eğer ki alırsam tamam, başıma bela olsun inşallah.
Hadi. Burnumdan fitil.
Burnumdan fitil fitil gelsin inşallah.
Yemin ederim.
Yemin ederim.
Söylediklerimin hepsi doğru.
Söylediklerimin hepsi doğru.
Doğru değilse
Doğru değilse
bir şey derdim de neyse.
burnumdan fitil fitil gelsin.
Bir elmas bile alamayayım.
Bir elmas bile alamayayım. Dedim Özgü. Allah kahretmesin, bir elmas bile alamayayım.
İyi.
Ee, bugün ne yapıyoruz?
Neyse bugün <clears throat> ölen, giden, kaçan, tutuklanan, dedikodudan ölen, yalancı, bütün petlerim kim varsa kurtaracağız. Hepsini geri getiriyoruz.
Hadi ya.
Evet.
Lady'de mi daha iyi?
Özellikle Rıfkı.
Rıfkı mı? Rıfkı geri mi dönecek?
Yani gizemi çözebilirsek geri döndüreceğim.
O zaman Lady'ye vakit kalmayacak. Tamam, hadi Rıfkı'yı kurtaralım.
Ve Layla'nın da nerede olduğunu çözeceğim.
Hadi ya.
Evet.
Hadi ya.
Nerede çözeceğim ve onu geri getireceğiz.
Onu çok şey yapmayalım. Onu en sonlara atalım.
Niye? Kardeşini nasıl sattı? Nasıl sattı?
Yok be.
Nasıl sattı? Ekran kaydı var, ses kaydı da var.
Hadi Rıfkı'yı kurtarmaya gidelim.
Hadi gidelim.
Hadi bakalım Özgü, hazır mısın?
Hazırım Maya da bir şey söyleyeceğim.
Evet.
İlk önce bizim robot bey hanımla konuşmamız gerekiyor.
Aa, doğru ama demişti ya yumurtadan çıkarın demişti ilk.
Doğru.
İlk bir yumurtadan çıkaralım, sonra robot beyhanımı çağıralım, tamam mı?
İstikamet.
Pet Shop.
Pet Shop. Evet, işte buldum Mayacığım.
Aa, Rıfkı tam olarak da kırk beş elmaslık yumurtadan çıkıyormuş.
Yuh lan.
<laughs> <laughs> Ay bunun bir de açması var. otuz elmas. Her yumurta açışımız.
Reklam izleyeceğim Maya.
Evet bakalım Özgü, inşallah kurtarabiliriz.
Aldım.
Hay bakalım. Köpek balığı. Köpek balığı çıksın.
Evet Maya. yedi elmaslık bir kısmı kaldı. Açıyorum.
Hay bakalım aç. İnşallah ilkinde çıkacak. İlkinde. Hay bakalım köpek balığı.
Tamam. Bekle. Köpek balığı çıkacak.
Evet.
Köpek balığı çıkacak.
Evet.
Rıfkı çıkacak.
Rıfkı. Aç.
Maya.
Benim, benimki daha etkili Özgü flüt.
E lanetledin kutuyu. <laughs>
Ay Özgü ya. Hayır ya. Yok be.
Lanetledin ya kutuyu.
Yok. Ne alakası var Özgü? Senin üfüründen de olabilir.
Allah belanı vermesin.
Bir tane daha al.
Tamam, bir tane daha aldım.
Var mı?
Evet.
Almış mıydın?
Vardı zaten.
Ha tamam.
Ben de hepsinden bol bol var ya Mayacığım, ne yapayım?
Hay bakalım bunu aç.
Elmasım gidiyor ya.
Dur sen karışma. Sen karışma Özgü.
Bir alayım mı?
Bak ben yapayım bir. Rıfkı çıkacak ve köpek balığı. Köpek balığı çıkacak. Dişini kurcalama. Köpek balığı. Köpek balığı istiyoruz.
Açabilir miyim artık?
Aç.
Tamam. Ne alakası var şimdi?
Çok yaklaşmıştım ya. Tüh.
Köpek balığı çıkacak. Köpek balığı çıkacak. Köpek balığı çıkacak.
Tüh.
Oha.
Ne oldu Özgü? Ne oldu Özgü?
Vallahi ben daha güzel çıkardım.
Evet, bir tane daha al bakalım.
Alıyoruz arkadaşlar.
Senin elmasların hepsi buna gidecek herhalde.
Maya yapacak bir şey yok yani.
Yani köpek balığı. Köpek balığı.
Haleluya.
Köpek balığı.
Haleluya. Tamam.
Köpek balığı istiyoruz. Hep çok yaklaştık.
Tamam Maya'cığım.
Çok yaklaştık.
Evet haklısın. Çok yaklaştı.
Sıra sende.
Tamam.
Bakalım sen ne yapacaksın Özgü? Özgü shark.
Bir şey ben ama.
Shark. Blue shark.
Blue Shark.
Blue shark. Blue shark.
Maya'cığım.
Dur Özgü, şimdi Türkçe anlamıyor ya.
Aksanın yok.
Anlamıyor. Blue shark.
Ne yapıyorsun Maya?
It is a blue shark. How to money? No money.
<laughs>
Blue shark. Biz istiyoruz blue shark. Aç şimdi Özgü.
Tamam.
Admin bize blue shark verecek. Blue shark. Aksan mı oluyor mu? Ay aç. Aç.
Oluyor.
Bakalım. Vay canına arkadaşlar.
Rıfkı çıktı lan.
Yok artık. Özgü İngilizce anlıyorlarmış. Buradan bunu anladım.
Maya.
Evet bakalım şimdi.
Geldik.
Ay ben ne yapacağım ya?
Ne yapıyor?
Geğiriyor herhalde.
Hiçbir, hiçbir, hiçbir çözüm yok.
Ha geğiriyor geğiriyor.
Gerçekten.
Maya.
Ay ne kadar iğrenç.
Ö.
Yakaladık seni!
Geğiriyordun değil mi pislik?
Ay. Ay. Ay ne oluyor ya?
Ağlıyor muydun sen?
Size ne?
Ay hem geğiriyor hem ağlıyor.
Geğirerek mi ağlıyordun? Ay, ne kadar iğrenç.
Eee, İğrenç.
Ya saçmalamayın be. Aklıma bazı şeyler geldi, ağlıyordum. Ne var? Ne istiyorsunuz?
Ha.
Neyse seni sorgulamaya geldik Vesile.
Evet.
Maya gözlüm.
Ya ne var ya? Ne var? Gene ne oldu?
Sana da gözlük yok.
Bir mi kayboldu?
Neyse.
Yok Özgü. Evet bakalım Vesile.
Oh!
Her şeyin gün yüzüne çıkma vakti geldi çattı. Ha, ne diyorsun bu işe bakalım.
Bu dakikadan sonra sadece diyeceklerini dinliyorum.
Evet ve tüm sözlerin kayıt altına alınıyor. Ha. Sor Özgü.
Maya'yı o gün neden kaçırdın?
Ya söyledim ya arkadaşlar ya.
Maya'yı o gün neden kaçırdın?
Öf tamam. Layla Rıfkı'nı Rıfkı'yı kurtarabileceğini söyledi. Ve benden para istedi. Ben de Maya'da o kadar para olduğunu tesadüfen duydum. Ve parayı nasıl bulabileceğimi bilmiyordum. Yani çaresiz bir durumdaydım ve aklıma da başka fikir gelmedi. O yüzden de kaçırdım.
Yararlı oldun mu Maya?
Pislik ya.
Tamam. Pişman mısın?
Pişman değilim, tamam mı? Bugün olsa bugün de denerim. Ama kurtaramadım. Çünkü Maya parasını vermedi.
Peki Rıfkı geri gelseydi bunu Maya'ya bir daha yapar mıydın?
Hayır, niye yapayım ya?
Bütün bilim eşyalarının üzerine yemin eder misin?
Bütün bilim eşyalarımın üzerine yemin ederim.
O zaman bu haberi sana vermek de bana düşüyor. Rıfkı geri döndü.
Ne? Ne? Rıfkı geri mi döndü?
Bir dakika Özgü ya, bir dakika. Sen beni niye kaçırdın ya?
Ya Maya açıkladı ya kız.
Ya açıkladı Özgü. Başka yol bulsaymış ya. Gelseymiş, isteseymiş sanki vermeyecek miydim?
Vermeyecekti.
Yo, vermeyecektin.
Verebilirdim.
Neyse Vesile sevinmedin mi sen?
Vermezdin. Ay çok sevindim. Nerede?
Aa, ben de şimdilik veremem sana.
Niye?
Biraz ben de?
Nerede Özgü? Nerede? Ben ben giderim.
Yok gitme.
Ben giderim yanına.
Gidemezsin ki.
Niye?
Ben onu daha konuşması lazım.
Büyütmedin mi? Tamam, tamam. Sen dur. Bende bir iksir var.
Hayır.
Var ya, bir anda beşinci seviyeye geçiyor. Bir dakika, ben ona hemen gidip...
Yapma lan.
Ha.
Vesile.
Efendim.
Bir dur.
Niye Özgü?
Ben halledeceğim.
Tamam da bak bende bir tane iksir var.
Ya saçmalama Vesile.
Bir içiyor beşinci seviye hemen puf.
Vesile. Ayrıca Maya'dan çok pis özür dilersen ben Rıfkı geri döndükten sonra sizi evlendirmeyi bir tık düşünmedim değil yani.
Hadi ya.
Düğün falan böyle sürpriz salonda.
Evet ben de bakalım kabul edecek miyim özür Özgü?
Bakalım Maya kabul ederse yani kütüphanede şöyle bir sürpriz evlenme teklifinden sonra güzel bir düğün.
Bakalım ben kabul edecek miyim? Ha. Evet. Ben kabul ediyor muyum acaba?
Düğün hediyesi olarak bir ev.
Ben özür kabul ediyor muyum? Benim kalbim çok kırıldı çünkü.
Ondan sonra benim giyineceğim elbisem ve tişörtüm.
Özgü! Ben kabul ediyor muyum acaba? Ben çok kötü şeyler yaşadım ya.
Evet Vesile'cim, kabul ediyorsan.
İyi Maya özür dilerim.
Daha içten.
Mayacığım özür.
Maya, Vesile.
Özür dilerim.
Çok özür dilerim.
Çok özür dilerim.
Ne olur beni affet.
Ne olur beni affet.
Ayağına kapanayım.
Ayağına kapanayım.
Poponu öpeyim.
Kapat.
Poponu öpeyim de.
Poponu öpeyim.
Öp.
Öp Vesile.
Uy.
Tamam şaka yaptım ya.
İyi şaka yapmış.
Ayaklarımı kapanabilirsin ama. Hadi.
Maya, hakkını helal etmesi <laughs> lazım.
Mayacığım.
Hakkımı helal etmiyorum.
Bak etmiyor.
Mayacığım lütfen ama bak.
Hayır etmedim.
Affettin mi Maya?
Hayır.
Tamam. Vesile devam et.
Ay.
O seni affedene kadar Rıfkı ile evlenemiyorsun ve görüşemiyorsun.
Peki. Aa, oldu mu?
Aa, <laughs> çok güzel oldu.
Aman tanrım. Vesile.
Ne olur beni affet Maya.
Tamam affettim. Ben neyim?
Prensessin.
Ben neyim?
Sen de prensessin.
Ben neyim? Ben ondan üstün bir prensesim ama neyim? <laughs> Evet.
Kraliçesin.
Ben peki nasıl biriyim?
Çok iyi birisi.
Ben nasıl biriyim?
Özgücüm sen ne alaka? Ha?
Hani ben kurtarıyorum ya.
Ha, sen de çok iyi birisi.
Yani çok güzelim değil mi?
Evet.
Ama ben büyüdüğümde nasıl bir kız olacağım?
Çok güzel bir kız.
Nasıl gibi kız?
Çok güzel.
Neye benzeyeceğim?
Peki ben Özgü'den güzelim değil mi?
Ev
Sence ben Maya'nın yaşına geldiğimde ben mi daha güzel olacağım, Maya mı daha güzel?
bence
Evet.
Ama şu anda önemli. Şu anda ben mi güzelim Özgü mü?
Şu anda tabii ki ben güzelim.
şu anda ama arkadaşlar beni çok baskı altında bırakıyorsunuz. Böyle ters dönük kaldım ya. İkiniz de güzelsiniz işte. Allah'ım yarabbim. Aa!
Oo gitti. Neyse Özgü. Arkadaşlar bu görevi de
Başarıyla.
tamamladık.
<laughs>
Sıra geldi.
Lady. Evet şimdi.
Aa, Özgü hayır ya. Hediye mi geldi?
Sıra kime geldi?
Ne çabuk ona geldi ya.
O zaman robot beyanımı çağırıyorum ama ilk önce dışarı çıkalım.
Aman tanrım bu ne Özgü? Ne oldu senin eve?
Arkadaşlar.
Ay aman Allah'ım.
Neyse Maya, evet.
Evet bakalım. Ee Özgü.
Şimdi Lady zaten daha yeni sattım ya. Robot beyanımı çağırıp ona bir soracağım.
Evet bakalım sor.
Robot beyanım, robot beyanım. Vallahi çok yoruldum. Hadi gel robot beyanım. Hadi. Hadi gel. Hadi gel. Alo. Alo.
Evet.
Alo.
Evet geldim.
Ah geldi.
Telefon geç yapıyor.
Ee, robot benim Lady kurtarabiliyor muyuz?
Bilmiyorum.
Aa demek ki olmuyor. Kısmet değilmiş Özgü. Hadi gidelim.
Robot beyanım.
Evet.
Lady şu an nerede?
Öğütülme yerinde.
Öğütüldü mü?
Hayır.
Tamam. O zaman biz onu alalım.
Bakayım. Yarım saat sonra öğütülecek.
Tamam, alalım biz onu.
Kusura bakmayın.
Sahipleri geldi.
Kusura bakmayın. Veremem.
Robot beyanım.
Her şey hazırlandı. Yarım saati kaldı. Öğüteceğiz. Lütfen, işlerimiz aksıyor. Onu öğütmezsek tüm her şey aksar.
Hmm. <clears throat> Ben de adminle konuşmuştum dün ya. Şansa bak.
Ne diye?
Robot beyanımı acaba bütün işlerden sorumlu mu tutsak?
Hadi ya.
Acaba robotla da o mu ilgilense diyordum.
Hadi ya öyle bir şey mi dedin Özgü?
Resmen.
Gerçekten konuştun mu?
Evet, e, Crazy Run'ın o tarafları falan yani sana ait olması için.
Vay.
Öyle düşünmüştüm. Yani düşün, düşünebiliyor musun? P K X'de robotunu sen kontrol ediyorsun.
Vay. Ben aslında bu konuyu bir ay önce admin'e açtım ama pek sıcak bakmadı ya.
Ve çal- Ha, çalışanların artacak. Petlerle onlar ilgilenecek. Sen de robotla ilgilenecektin.
Evet.
Ama neyse, e, madem kurtaramıyorum.
İyi de admin, admin bana hayır dedi.
Görüşürüz. Biz daha dün konuştuk.
E bir ay önce beni kabul etmedi.
O bir ay önceymiş.
Niye kabul etti peki?
İşte onunla biraz teklifler yaptık diyelim.
Sen bana yalan söylüyorsun.
Hayır, söylemiyorum.
Söylüyorsun.
Mesajlaşmalarım var.
Göster.
Sen bir robotsun, senin mesajlaşmalarıma bakabileceğini biliyorum.
Hemen bakıyorum.
Bak.
Özgü gerçekten mesajlaş.
Çaktırma ki.
E bakıyor.
Sus, güven bana.
E bakacağım.
Bakamıyor. Sus.
Nasıl bakamıyor?
Şşş. Görürsün görürsün bak.
Bakıyor Özgü. Allah. İyi madem. İyi bir şey olursa ben yokum ha.
Tamam.
Benim haberim yok.
Şşş.
Bana ne ya? Hayır.
Evet bakalım. Baktım.
Hı.
Baktım mesajlarına.
Ve dediğini gördün.
Gördüm ya.
Bak dedim.
Vay be.
<laughs>
Nasıl da ikna etmişsin.
Ya evet.
Neyse. İyi tamam. Getiriyorum.
Tamam.
Ay, vay, ay, ay, ay.
Ay ne oluyor?
Lady.
Buyurun.
Teşekkürler. Görüşürüz.
Öf. Geri geldi bu.
Yarın sana teslim eder herhalde. Bay bay.
Ay inanamıyorum Özgü, sen beni mi kurtardın?
Lady'cim pişman etme kararından.
Niye Özgü, seviniyorum.
Tamam.
Ya evet ya Özgü kurtaralım deyince şey yapınca ben de e, büyük bir katkıda bulunmuş oldum yani.
Maya hiçbir şey yapmadı ki.
Rica ederim Özgüsü.
Lady'cim ben robot beyanıma Maya.
Rica ederim, bana borçlusun, bana hayatın. Efendim.
Lady, Maya hiçbir şey yapmadı.
Ay, biliyordum zaten, bu ne yapabilir?
Yalan söyleme Maya.
Ya Özgü yaptım ya.
Ben senin için az önce robot beyanıma yalan söyledim.
Ne yaptın?
Yalan söyledim.
Ay sen ne yaptın?
Ne?
Sen, sen beynin yerinde mi senin?
Ne?
Sen ne yaptın ya?
Niye?
Ay başıma gelenler. Ben de beni kurtardı diye seviniyorum. Uuu!
Seni kurtarmak için yaptım. Ne kadar nankörsün.
Ben mi nankörüm acaba? Yalan ortaya çıkınca ne yapacaksın? Beni anında olduğum yerde ötecekler.
Ya sen bundan sonra ötülmeyeceksin.
Bana bak. P K X D Kanunu altı yüz kırk bir madde otuz. Öğütülen pet yalanla, dolanla, kandırmacayla, aldatılmacayla eğer kurtarılırsa, bu da ortaya çıkarsa admin o peti herhangi bir yerde neredeyse ayda bile öğütme hakkına sahiptir. Nokta.
Maya doğru mu bu?
Ne bileyim Özgü, ben kitap mı okuyorum ya?
Neden bana söylemedin? Maya çok karıştı. Maya seni kurtardı. Ben yapma dedim.
Hayır ben benim bitti.
Ben Lady'yi sattım, bir sebep vardır dedim.
Ben katkım bile olmadı benim ya. Niye yapıyorsun Özgü? Ben dedim sana yalan söyleme diye ya.
Kusura bakma
Allah senin bildiği gibi yapsın. Ben ya olduğum yerde uyurken öğütülürsem ne yapacağım?
Lady'cim ortaya çıkmayacak çünkü ben admini gerçekten ikna edeceğim.
Ya git ya. Benimle konuşma be. Iıı. Ay Özgü ne yaptın ya?
I diyor gidiyor ya.
Ne yaptın Özgü?
I diye gidiyor Maya.
Iı diye gidiyor zaten.
I diye gidiyor.
Ay ne kadar itici değil mi? Ölsünler. Ee, boşver. Ee, Özgü.
Maya.
Ne? Sen de gıcık oluyorsun Özgü. Niye inkar ediyorsun ya?
Yani.
İyi tamam. İyi, bu görevi de başardık. <laughs> Ne güzel.
Evet, sıra geldi Layla'ya. Hadi bakalım.
Aa, bakayım. Oo Özgü çok vakit dolmuş. İyi o zaman, oldu o zaman.
Yok. E, tamam seni koyayım ben Layla'yı koy...
Evet arkadaşlar kanala.
Layla'yı kurtaracağım ben.
Ya Özgü.
Layla'yı kurtaracağım.
Ay dur da ben de ben de olayım tamam. Lale'yi kurtaralım.
O zaman Layla'yı kurtarmaya. Maya korktum ya.
Ne oldu?
Bir şey yapar mı?
<laughs> İşte Özgü orayı es geçelim bence.
Evet arkadaşlar, benim bugünkü videom bu kadardı.
Oh.
Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı ve like atmayı unutmayın.
Ah.
İstiyorum. Kendinize çok iyi bakın.
Hoşçakalın. Doğru karar verdim bence.
Hoşçakalın.
Çok doğru, çok.
Çok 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 çok.
Çok Özgü, çok.
Çok doğru.
Ben haber alıyorum. İyi, iyi. İyi, gayet sağlığı, sıhhati yerinde Özgü.
Ha?
Yok bir şey. Hoşçakalın.
Nerede haber alıyorsun? Dur.
Ha?
Daha neşeli var.
Neşeli kurtuldu ya Özgü. Ne diyor? Simge kurtardı bir şey. Ha?
Öyle değil.
<laughs> Şaşırdı. <laughs> Şaşırdı. Köpek balığı.
<laughs> Elektrikler.
Ah kahretmesin oğlum. Ah.
Ana! Bozuluyor lan. <laughs>
Ay korkmaya başladım.
Ya Maya açıkladı ya kız.
Kız hadi.
<laughs>